Şimdi trene bindik ve kıymetli taşların çıkartıldığı bir madene gidiyoruz. Özellikle Tayland yeraltı bakımından çok zengin ve yakut, safir bu topraklarda bol bol çıkartılıyor. Bu değerli taşlardan bir sürü hediyelik eşya yapılıyor ve şimdi tarihte Taylandlılar nasıl bu madenleri, nasıl bu taşları çıkardılar işte burada görüyoruz. Evet, bakar mısınız? Biraz önce yanardağın patlamasını gördük. Bu değerli taşlar yanardağların patlamasıyla oluşuyor. Yanardağın patlamasından sonra meydana çıkan o lavların taşlara vermiş olduğu etkiyle yavaş yavaş o değerli taşlar gün ışığına çıkıyor ve kristalleşiyor, parlıyor. Şimdi harika bir tüneldeyiz. Bu tünel bizi değerli taşların olduğu bir madene götürecek. Bu trenle madene giriyoruz. Tabii baktığımız zaman Tayland'ın yeraltı inanılmaz zengin. Çok değerli taşlar var. Başta yakut ve safir olmak üzere. İşte burada da bu tünelde de bu değerli taşlar nasıl çıkıyor onu görüyoruz. İşte tarih boyunca Taylandlılar hep bu taşların, değerli taşların olduğu yerleri kazarak o taşları almışlar. Ve bugün de çok güzel işliyorlar. Yanardağlar tarihte patlıyor. Patlayınca yanardağların çıkarmış olduğu lavlardan o minerallerle taşlar buluşunca değerli taşlar meydana çıkıyor zaman içerisinde. İşte bu kısımda da işçilerin o değerli taşları nasıl çıkarttıklarını görüyoruz. Çok özel bölgeler var burada yakut ve safir için. Dünyaya en çok yakut ve safir işte bu coğrafyadan, Tayland bölgesinden ihraç ediliyor. Burada bu süreç nasıl işliyor? En güzeliyle öğreniyoruz. Tabii bugün Tayland'da özellikle Kraliyet Sarayı'na baktığımızda, tapınaklara baktığımızda Tayland'ın yer altından çıkan o değerli taşlarla süslendiğini görüyoruz. Tayland değerli taşlar ve madenler konusunda çok şanslı. Topraklarının altı işlenmeye hazır, mücevhere dönmeyi bekleyen değerli taşlarla dolu. Maden ocağından çıkar çıkmaz hemen bizi çok güzel bir taş müzesi karşıladı. Bakın vitrinlerin tamamen rengarenk, ışıl ışıl taşlarla dolu olduğunu görüyoruz. Hem Tayland'ın taşlarını görüyoruz hem de dünyanın dört bir yanından çıkarılan o güzel zengin taşları görüyoruz. Birbirinden güzel, göz kamaştıran ışıltılı taşlar var burada. Çok da güzel görünüyor gerçekten.
İzleyiciler, buraya geldiğiniz zaman kesinlikle şunu almanızı tavsiye ederim.
Turkuaz taş.
İzleyiciler, gördüğünüz gibi bu taşın fiyatı 0 baht.
Evet, çünkü neden? Burada aynı zamanda hem taşların isimleri yazıyor hem de ağırlığına göre rakamları, ücretleri yazılmış. Burada mesela turkuaz 0 baht. Hemen buraya geldiğimizde bakın burada Tayland'ın en fazla yerin altından çıkarılan taşını görüyoruz. Ruby yani yakut. Kırmızı kırmızı, tam kesilmemiş ama bakın bardağın içerisinde yakutların nasıl da güzel durduğunu görüyoruz. Safir yine Tayland'da bol bol bulunan bir maden.
Hemen böyle geldiğimizde yine farklı renkte bir safir karşımıza çıkıyor. Tabii bu taşlar kesildikçe kesildikçe renkleri de değişiyor, boyutu da değişiyor. Yine rengarenk dünyanın bambaşka köşelerinden gelmiş olan bakar mısınız? Şahane güzellikte taşları görüyoruz. Of ne kadar güzel, ışıl ışıl, harika, sanki de beyaz altın. Taşın içerisinden çıkmış, hafif üstü küflenmiş gibi görünüyor. Yine buraya geldiğimizde Tayland'ın meşhur taşlarından biri ametist taşını görüyoruz. Mor renge sahip. Yine burada Tayland'dan çıkan meşhur pembe turmalin taşı dikkat çekiyor. Tayland'ın zenginliklerini işte burada görme şansımız var. Hemen karşıda da bir atölye bulunuyor. Tabii sanatçılar burada çıkan taşları geliyorlar, işliyorlar. Farklı farklı bakın masalar var. Her masada da bu işin ustası, bu işin uzmanı beyler, hanımlar sanatlarını icra ediyorlar. Buradaki beyler, buradaki sanatçılar taşı mücevhere dönüştürüyorlar. Bakın görüyorsunuz burada beyefendi çalışmaya devam ediyor. Burada işlenen bu değerli taşlar ardından da showroom'a gidiyor ve satın alacak kişilerle buluşturuluyor.